Ay. Aldım. Ah. Hadi gel.
Geldim bir dakika, şunu da örteyim. Bak atmış.
Şu şunu çekeceğim.
Atmış.
E anne bu yastık.
O da yıkanacak. Çok pis.
Tamam.
Koy onun üstünde dursun. Ayırma.
Hı.
Burası çok, şurası çok fena kokuyor.
Tamam.
Hadi gel.
Bak bunlar da kirlenmiş değil mi?
Onları şu, bunlar esas bu iki koltuk da leş ama demedik.
Değil mi? E söyleseydik yıkardı. Söyleyelim, fiyat versin.
Söyleriz. Yapıversin.
Çok güzel olur.
Tabii.
Tamam, söyleriz anne.
Şunları yıkamış Havva, şu üç yastığı makineye atmış.
Tamam. Tamam. Bu keyiflenmiş bugün. Bak oyun da istiyor bak. Gel.